Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere İngilizceyi en kolay şekilde öğreten bir programdan bahsedeceğim. Sizlere program tablet, telefon ve bilgisayardan giriş yapmamızı sağlayabiliyor bize. Şu anda bilgisayar ekranından size bu videoyu çekiyorum ama bilgisayarıma bir emülatör kurdum. Yani sanki bir Android cihaz, Android bir telefondan işlem yapıyormuş gibi sizlere anlatacağım. Programımızın adı Duolingo. Bunu bilgisayardan da herhangi bir web tarayıcısından da girebiliriz. Google'a Duolingo ya da adres çubuğuna duolingo.com yazdığınızda da bilgisayardan da kullanabilirsiniz. Ama ben telefon ya da tablet üzerinden anlatacağım. Şimdi şu anda karşımızda bir tane emülatör var ve bu emülatörde Android işletim sistemi yüklü. Tabii iOS yani işletim sistemine sahip iPhone telefonlarda da veya Apple tabletlerde de giriş yapabilirsiniz. Apple Store'dan da Duolingo yazdığınızda ulaşabilirsiniz. Play Store'u açıyorum. Açtıktan sonra şu kısma Duolingo yazıyorum. Yükle diyorum. Tabii ben video yüklenene kadar buraları durduracağım. Evet. Program yüklendi. Açalım. Şimdi Duolingo ücretsiz bir program ama premium özelliği de var. Yani ücretli bir versiyonu da var. İçeriğinde işte size belli başlı kolaylıklar sağlayabiliyor. Reklamları göstermiyor gibi, hem de Duolingo'ya destek olmuş oluyorsunuz ama hani ücretsiz eğitimde gayet yeterli. İngilizce'de bayağı sizi belli bir düzeye getirebilen bir program bu. Ben de kullanıyorum. Ben de bitirmek üzereyim. Çok memnun kaldım. Bana çok şeyler kattı. Şimdi siz bu programı ilk defa görüyorsanız zaten bir hesabınız yoktur. Onun için başla diyeceğim. Ama daha sonradan hani burada hesap oluşturduktan sonra diyelim programı sildiniz, zaten hesabım var diyerek tekrardan baştan başlamanıza gerek kalmaz. Mutlaka bir hesap oluşturun. Çünkü hesap oluşturmadan devam ederseniz telefonunuz silindiğinde ya telefonunuzdan program silindiğinde hesabınız da silinmiş olur. Mutlaka bir tane hesap oluşturmanız gerekiyor. Nasıl oluşturulur ondan bahsedeceğim sizlere. Başlaya dokunalım. Buradan öğrenmek istediğim dil diyor. İngilizce, Almanca, Rusça. Daha fazlası da var burada gördüğünüz gibi ama işte İngilizceden Hollandaca'ya, İspanya'dan İngilizceye gibi böyle seçenekler var. Ama burada bizi ilgilendiren kısım İngilizce. Diğer kısımları inceleyebilirsiniz. İngilizceye tıkladık.
Buradan neden dil öğreniyorsun diye bize soruyor. Hani aile arkadaşı vesaire, ona göre daha yoğun bir egzersiz sunuyor. Biz okul diyelim. Şimdi bir hedef seçmemizi istiyor bizden. Günde kaç dakikamızı bu programa ayırabiliriz diyor. Yani şimdi hepimizin elinde bir telefonu, tableti var. Yani sürekli elimizde, mutlaka günde bir yarım saat bu programa ayırmamız gerekiyor. Çünkü yani yarım saatte sosyal medyada geçirdiğimiz vakit boşa geçen bir vakitken ama günde yarım saatimizi bu programa ayırırsak İngilizce'de bayağı ileri bir seviyeye gelmiş oluyoruz yani. Yani ayrıyetten farklı bir dil öğrenmiş oluyoruz. Hem de eğlenceli gayet, hem sesli hem de konuşarak da bize belli başlı dersleri geçmemizi sağlıyor. Ben başlangıçta orta diyorum ama kendinize güveniyorsunuz. Günde 20 dakikanızı ayırabiliyorsanız hedefinizi 20 dakika olarak seçersiniz. Ben şöyle 10 dakika diyeyim. Şimdi hiç bilmiyorsanız bunu seçmeniz gerekiyor. Biraz biliyorsunuz bunu seçmeniz gerekiyor. Sadece biraz daha basitten alıyor şunu seçtiğinizde ama İngilizceniz varsa, daha önce herhangi bir İngilizce eğitimi aldıysanız bunu seçin. Ama ben mutlaka hani İngilizcesi zayıf olan kişiler için bunu öneriyorum. Şimdi bize basit bir tane sınav sunuyor. Buna göre derecelerimizi bildiriyor. Hem de programın içeriğini de buradan bize anlatıyor. İşte resimlerle, dinleyerek, konuşarak, yazarak, seçerek gibi eğlenceli bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Öğrenmelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi bize soruyor bunlardan hangisi kadın? Yani bilmeden de zaten resimli olarak da kolayca bulabiliyoruz.
Woman.
Evet, adam, man,
Man. Woman.
woman. Bakın üzerine getirdiğiniz zamanda da tıkladığınızda da ne olduğunu da gösteriyor gördüğünüz gibi.
Woman.
Tekrardan da dinleyebiliyorsunuz.
Woman.
Veya hani şurada bakın forum kısmı var. Buraya tıklayarak da bunlarla ilgili yazılmış şeyleri de, ya da diyelim bir cümleyi anlamadınız. Hemen burada forum kısmına tıklayarak da o cümleye ya da o derse verilmiş yorumları da görebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda çok işinize yarıyor şuradaki tartışma. Çünkü anlamıyorsunuz neden öyle olduğunu. Sizin gibi anlamayanlar da oluyor. Orada fikirlerini veya onlara yardımcı olan kişiler de oluyor. Doğrusunu öğrenebiliyorsunuz şuradaki forum kısmından. Devam diyelim. Şimdi hemen boy.
Boy.
Şimdi bilerek yanlış yapalım. Yani normalde kız girl demek, woman diyelim.
Woman.
Bize hemen doğrusunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Ama burada bakın belli bir şeyimiz var. Bu can sürecimiz var. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Man.
Man mesela adam demek. Gördüğünüz gibi üzerine geldiğinizde de gösteriyor.
Man. Man.
Bunu kadınım diye şey yapalım. Gördüğünüz gibi doğrusunu veriyor ama can hakkımız da gitmiş oluyor. O hakları da belli bir düzeyde kazanabiliyorsunuz.
A girl.
Yani oyun tadına getirmişler. Daha eğlenceli, çekişmeli olsun diye. Bildikçe de daha fazla hak kazanabiliyorsunuz. A girl bir kız demek.
I.
Ben
I am a boy.
Ben bir oğlanım diyor. Yani erkek çocuk anlamında. Ben kadınım. I am a Turkey. Bu hindi demek Turkey. Yani küçük harfle yazıldığı zaman normalde Türkiye demek ama küçük harfle yazıldığında hindi oluyor. Ben bir kadınım. Ben bir oğlanım. Yanlışlıkla bunu seçtiğimizde bakın hemen ne olacak? Hakkımız gidecek. Gördüğünüz gibi ve bize doğrusunu bize burada bildiriyor. Geri bildirim de veriyor bize program.
I am a man.
Bakın duyduğunuzu yazmanızı da istiyor. I am a man.
I am a man.
Ben bir adamım. Kız.
Girl. Man.
Gördüğünüz gibi hem listening özelliğini ilerleyen zamanlarda mikrofonunuz açık olduğunda hem de speaking konuşarak da size konuşmanızı da istiyor. Hani yazılan şeyi konuşmanızı istiyor. Onu dinleyerek doğruluğunda kontrol eden bir yapay zekaya sahip bir program. Evet. Hemen doğrusunu seçelim. Bitirdikten sonra tabi serimiz var burada. Onları tamamlamamız gerekiyor. Şu an reklam geliyor. Yani bu reklam programın para kazanması için gereken bir şey. Yani bunları hayır teşekkürler deyip geçmeniz gerekiyor. Şimdi burada profil oluşturmamız lazım. Videonun girişinde de bahsetmiştim. Eğer telefonunuzda program silinirse ya da telefonunuza format atmanız gerekirse bu sefer bütün bildikleriniz, yaptıklarınız her şey gidecek. Onun için mutlaka bir profil oluşturmanız lazım. Daha sonra derseniz profil oluşturmadan devam eder ve program silindiğinde bütün yaptığınız her şey gider. Onun için kayıt altında tutmak için bir veri tabanı yani bir profil oluşturmamız gerekiyor. Kaç yaşındasın diyor. Hemen devam edelim. Ya da Facebook'unuz açıksa Facebook'tan da direkt ya da Google'unuz varsa açıksa Google'dan da direkt kayıt olabiliyorsunuz. Ama ben manuel bir şekilde göstereyim. Buradan gerekli yerleri dolduruyoruz. Şimdi buraya derslerde kullandığımız ya da rastgele oluşturduğumuz Gmail'lerden bir tanesini kullanayım. Kendi maillerimi kullanmayayım. Şuraya bir yere de nasıl mail adresi oluşturulur onun da bağlantı adresini koyarım. O videoya tıklayarak da eğer mail oluşturmayı bilmiyorsanız onu da izleyerek öğrenebilirsiniz nasıl mail oluşturulur. Yani maili mutlaka almanız gerekiyor. Herkesin bir mail adresi olması gerekiyor. Parola oluşturalım. Hemen şöyle basit bir şifre oluşturduk. Buradan bize Duolingo Plus'ı sunuyor. Ücretli olanı bu. Biz hayır teşekkürler diyerek ücretsiz versiyonuna devam ediyoruz. Profilimiz başarıyla oluşturuldu. Bundan sonra artık bu profil üzerinden kaydedilecek. Yani istediğimiz her yerde bilgisayarda da giriş yapabiliriz. Şimdi buradan bugünlük kalan can hakkımız burada mevcut. Gördüğünüz gibi ders ders ayrılmış, hepsinde belli başlı seviyeler var. Örneğin bu dersin 5 tane seviyesi düzeyi var. Her derste 3 tane var. Bitireceğiz bunları sürekli.
Amacımız en sonuna kadar gelmek. En sonuna kadar gelmek bayağı bir zamanda alıyor ama sizi çok farklı seviyelere getiriyor. Videonun başında da söylemiştim. Bilgisayarda da buradan giriş yapabilirsiniz. Hemen zaten bir hesabım var diyelim. Başka bir hesap kullan diyelim. Bu benim kendi hesabımdı. Evet. Hemen neydi? Fatih Ortaokulu pc1@gmail.com oluşturduğumuza girmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi bilgisayardan da giriş yapabilirsiniz. Bilgisayardan da daha rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Size kalmış. Yani ister tablette, ister telefonda, ister bilgisayarda Duolingo'ya giriş yapabilirsiniz. Evet. Şimdi size bitmiş halini de göstereyim. Bu da benim kendi hesabım. Yani hepsini eğlenceli bir şekilde çözdüm. Yani bitirmek üzereyim. Sadece birkaç tane dersler kaldı 4. seviyede. 5 olduğunda hepsi bitmiş olacak. En son şu kuşu gördüğünüzde zaten tamamlamış oluyorsunuz. Amacımız hepsini 5. seviyeye getirmek ve bayağı bir ilerleme kat etmiş olacaksınız. Umarım bu program sizin İngilizce konusunda sizlere yardımcı olur. Ben çok sevdim bu programı. Sizlere de anlatmak istedim. Sizlere de yardımcı olacağını düşündüm. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çünkü ne kadar etkileşim oldukça diğer insanlara da bu videolar gözükecek. Paylaşabilirsiniz. Yani abone olmayı da unutmayın kanalımıza, yani daha doğrusu kanala destek olmak için. Çünkü faydalı içerikler üretmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videoyu beğendiyseniz bize destek için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.